Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Rabbim günümüzü hayırlı eylesin inşallah. Hocamızın anlattıklarını Rabbim her zerremize hayata geçirmeyi nasip eylesin. Bunlar hayatın gerçekleri. Rabbim bunları nefsimize hazmettirmeyi nasip eylesin. Kolay şeyler değil ama hocamıza inşallah kolay olacak. Rabbim en zirve istifadeler etmeyi bize nasip eylesin inşallah. Hadis okuyacağız inşallah bu hafta. An Ebi Hureyre'te radıyallahu anh Nebi sallallahu aleyhi ve sellem kâle kâle Resulullah. Ebu Hureyre radıyallahu anh Efendimiz rivayet ediyor bizlere. Diyor ki Resulullah Efendimiz şöyle, şöyle buyurdu. Men her kim neffese giderirse an müminin kürbeten, bir müminin diyor darlığını giderirse. Bugün sohbette şunu anladım. O hocamızın bir ifadesi var diyor. Bazen diyor Müslüman kardeşinin diyor bir tebessüme ihtiyacı olur. Bazen güzel bir kelamına ihtiyacı olur. Yani bir insanın sıkıntısını gidermek, yani sadece maddi anlamda olayı düşünmemek lazım. Bazen sağlığınla, bazen varlığınla, bazen ziyaretlerinle bu güzel ahlakı Rabbim bize de ikram eylesin inşallah. Yani Efendimiz buyuruyor ki aleyhissalatü vesselam, mümin diyor bir sıkıntıyı bir müminden giderirse ne olur? Min kurabi dünya nefesallahu anhu kurbeten min kurabi yevmil kıyame. O zaman Rabbimiz de buyuruyor ki aleyhissalatü vesselam, onun da diyor mahşerde sıkıntılı olacak o sürecin içerisinde onun da Rabbimiz bir sıkıntısını orada giderir. Rabbim dünyada bu ahlakı bizlere anlamayı nasip eylesin. Şimdi şuraya öyle bir parantez açmakta fayda vardır. Yani insan ne sıkıntısı var ki ahirette diye düşünür. Kabir sıkıntısı var, mahşer sıkıntısı var, mizan sıkıntısı var. Kitabın sağ taraftan mı gelecek, sol taraftan mı gelecek? Sıkıntı, sıkıntı, sıkıntı. Ama Rabbim inşallah bizi şu ahlak üzere eder de ümmete faydalı bir mümin eder inşallah. Ve bu şekilde insanlara devamlı fayda sağlayan, hizmet eden bu anlayışı inşallah yaşarız da Rabbimiz de bize inşallah orada hiçbir sıkıntı göstermez. İnşallah. Ve men her kim diyor, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam söylüyor, her kim diyor setara Müslüman, Müslümanın diyor bir ayıbını örterse, bir sıkıntısını örterse seterahullahu fid dünya vel ahire. Rabbimiz de o kişinin ahirette veya dünyada, çok önemli bir konu, dünyada veya hatta ahirette. Yani sadece ahirette bırakmıyor bu konuda. Yani müminin ayıbını, yapmış olduğu bir hatayı örtmek. Evet hocamız da baştan konu sohbetin başında söyledi. Bize tam şey var yani. Adam bir duyuyorsak iki de bizden ekliyoruz. Halbuki mümin alameti, ahlakı bu olmamalı. Resulullah Efendimizin ölçüsüne baktığımız zaman bir hata mı gördün, bir ayıp mı gördün, bir yanlış mı gördün? Onu örtmeliyiz ki Rabbimiz de inşallah bizim dünyada ve ahirette yanlışlarımızı, hatalarımızı örtsün inşallah. Bu hadisi Rabbim güzel anlamayı bize nasip eylesin.
Şimdi insanın hataları var ki bir insanlar tarafından bilinen hatalar, bir de insanın diyor kendi nefsinde diyor yapmış olduğu hatalar var. Allah'la onun arasında. Öyle hatalar vardır ki Rabbim inşallah onların hiç kimsenin huzurunda bizi ne yapmaz, mahcup etmesin deriz inşallah. Şimdi öyle ayıplar, öyle hatalar var ki kişinin, insan o mahşer meydanında düşünebiliyor musun? Şöyle insanlar sana bakıyor. Ahmet abim, Mehmet abim, Hasan abim, ya abi sende bu da mı vardı diyecek bir, hatta Rabbinin huzurunda sende bu da mı vardı diyebilecek bir ahlakı düşünebiliyor musunuz? İnşallah Rabbim söz, burada Efendimiz bize buyuruyor, Rabbimizin müjdesini veriyor inşallah. Nedir o? Sen diyor hataları örtersen inşallah Rabbin de diyor senin oradaki o bir hataların vardı ya, onları Rabbim inşallah ne yapmayacak? Aşikar etmeyecek. Rabbim inşallah onları örtecek. Bu ahlakı Rabbim bize nasip eylesin inşallah. Tam tersine var ya, Allah muhafaza, öyle bir ahlaka geldik ki bu şeyi duyduk mu dayanamıyoruz böyle. Sabah onu istişaresini yapıyorum hocam sohbet ederken öyle bir ahlak gelmiş bize. Yani bir şey duy da onu 3 dakika ağzını tut. Bu ne kadar zor olmuş. Allah'ım böyle gerçekten bu işe sahip çıkmayı bize nasip etsin. Yani şu ahlakı nasip etsin ya. 3 dakika duramıyoruz. Hatta belki bu işin bir provasını yapmak lazım. Yani bir gün tutmak lazım. İçimden onu düşünüyorum. Bir hafta tutmak lazım. Bir aya çıkarmak lazım. Bunu herhalde bir yetiştirmek lazım kendimizi diye düşünüyorum. Allah'ım bizlere de bunu ikram eylesin inşallah. Ve men her kim diyor yessere ala mu'sirin, bir zorluğa diyor kişi kolaylık gösterirse, mümin bir kişi Müslüman bir arkadaşına, mümin bir kardeşine, arkadaşına bir kolaylık gösteriyor. Ama ne konumda? Ala mu'sirin, bir zorluk döneminde. Bu şöyle bir yine açmakta fayda var. Yeri geldiği zaman bu bir tebessüm dedik. Yeri geldiği zaman bir davete icabet dedik. Yeri geldiği zaman onun davasıyla dertlenmek dedik. Veyahut yapılan bir çalışmaya destek dedik. Bu maddi de olabilir, manevi de olabilir. Dua da bu konuda nedir? Bir destektir yani. Yani Efendimizin aleyhissalatü vesselam şu ahlakını şu mümin kendisine aldığı zaman bakacaksın ki müminler arasında güzel bir birlik, bir kardeşlik zaten meydana gelecek. Rabbim bu ahlakı bizlere ikram eylesin. İşte diyor kişi diyor böyle darlığa düşmüş, sıkıntısı olan diyor bir mümine diyor, kişi diyor ne yaparsa bu darlık, sıkıntı maddi ve hatta manevi anlamda düşünürsek ona destekçi olursa yesserallahu aleyhi fi dünya vel ahire, Rabbimiz o kişiye dünyada ve ahirette yardımcı olur, destekçi olur. Ben şöyle bir konuya değinmek istiyorum. Rabbimizin yeryüzünde dostları var, kıymetli insanları var. İnsan hani bir mümin için tarif edilen bu ölçü. Yani bir mümine bu şekilde destekçi olmanın karşılığı bu ise bir de gerçekten Rabbimizin derdiyle dertlenmiş onun dostları dediğimiz insanlara, onların gerçekten o dostluk sahipleri insanlara, onların derdiyle dertlenmek ne kadar kıymetli. Bunu herkes kendi ne yapabilir? Gönlünde bir tartabilir. Rabbim burayı da güzel anlamayı bize nasip eylesin. Dostlarıyla güzel dostluklar kurmayı nasip eylesin. Onlara güzel hizmet etmeyi nasip eylesin. Onların derdiyle dertlenmeyi bize nasip eylesin inşallah. Vallahu Allah Teala buyuruyor ki fi avnil abdi. Kulun yardımcısıdır Allah. Yardımını devam ettirir. Ama ma kânel abdu fi avni ahihi. Kardeşine o mümin yardım ettiği müddetçe. Yani müminin ahlakında, kişiliğinde Müslümana yardım etme, sahip çıkma ahlakı varsa Rabbimiz de daima o kişiye sahip çıkarım buyuruyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bize bunu rivayet ediyor. Evet, söylüyor. Ve men her kim seleke girerse tarikan bir yola giriyor ki yeltemisu fihi, o yolda arıyor, ilmen bir ilmi arıyor. Bir mücadele veriyor, ilim öğrenmeye çalışıyor. İnşallah biz buraya giriyoruz diye düşünüyorum. Şimdi bir pazar günümüzü buraya ayırdık. İnşallah hocamızın burada anlattıkları bizim için hep bir ilimdir. Bunları biz inşallah duyduk, inşallah uygulayacağız. O zaman diyor ilmen bir ilim yoluna girerse sehhelallahu lehu bihi tarikan ilel cennet. O kişinin diyor cennete gitmesini Allah o kişiye kolaylaştırır. O kişinin cennete gitmesi ne yapar Allah? Kolaylaştırır. Rabbim buraya güzel anlamayı, güzel anlamayı nasip eylesin inşallah. Şimdi burada Efendi Hazretlerimizin bir sözünü burada buyurmakta fayda var. Buyuruyor ki Efendi Hazretleri, illa ilim, illa ilim. Böyle yaşın 7'den 70'e demiyoruz ona biz. Beşikten mezara kadar. Utribul ilme minel mehdi ilel lahd. Beşikten mezara kadar Efendimizin ifadesiyle ilim talep edin, ilmi isteyin, ilim yolundan ayrılmayın. Efendi Hazretlerimizin de hocam öyle söylerdi. Yaşı kaç olursa olsun bir insan diyor karşısına geldiği zaman hemen ona okumayı tavsiye eder, öğrenmeyi tavsiye eder. Kur'an bilmiyorsa Kur'an'ını öğrensin, ilmihal bilgisi eksikse ilmihal bilgisini öğrensin. Ve elhamdülillah sohbet dinleme ahlakı zaten bize mevcut. O da büyük bir ilim konusudur. İşte bu şekilde elhamdülillah hizmetler devam etsin diye uğraşırlardı. Rabbim bize bu hizmetlerden bizleri mahrum eylemesin inşallah. Evet. وَمَا اِجْتَمَعَ kavmun. Efendimiz buyuruyor ki her fi beytin bir kavim diyor, bir topluluk. Biz bir cemaatiz şu an, bir kavim olduk inşallah burada. Bu cemaat diyor bir evde toplanırsa ama neden olan bir ev? Min buyutillahi. Allah'ın evlerinden olan bir ev. Yani mescidinde, Allah'ın rızasını aranan bir mecliste kişi diyor gelirse, orada toplanırsa yetlûne kitaballahi ve o mecliste de Allah'ın kitabı okunuyor. Ve tedarasunehu beynehum ve aralarında okunan ayetleri ve hadisleri anlamak için ne yapıyorlar? Onu ders şeklinde, böyle ders şeklinde işliyorlar. Bu kişiler için illa haffethumul melâiketu, Rabbimiz buyuruyor ki onlara diyor Rabbimizin merhameti hemen onların üzerine Rabbimizi kuşatır diyor.
Ve nezelet iner aleyhim, onlar üzerine es-sekinetu, sekinet iner, kalplere bir huzurluk iner. Hani kalbin dünya içinde halinde yaşayan insanlarda ne vardır? Devamlı dünya meşakkati, bir kavga, bir ihtiyaç, bir sıkıntı, bir korku. Ama insanlar bu sohbet meclislerine geldiği zaman Efendimiz buyuruyor ki kalpler diyor sekinet bulur diyor. Ve gâşiyethumur rahmetu, ve rahmet onları üzerini kaplar. Rabbim inşallah bu güzel nimetlerinden istifade eylemeyi bize nasip eylesin. Şu an oldu. Bunlar söylüyorsa Resul Efendimiz bu oldu yani. Şu an rahmet bizi kapladı. Ve elhamdülillah melekler bizi şu an kuşattı. İnşallah buradan affolur. O şekilde ayrılırız inşallah. Ve zekerahum, Allah Teala diyor bu insanları, bu cemiyetin, bu kalabalıkta şu an bulunan insanları Allah Teala anar diyor. Ve zekerahumullah, Allah Teala bu insanları anar. Fî men indehu, yanındakilere anar. Bu bizim için Rabbimizin katında zikredilmek, hatırlanmak büyük bir izzet, büyük bir şeref. Rabbim bunun da kıymetini bilmeyi bize nasip eylesin. Ve men ebda'a bihi ameluhu. Her kim diyor amelini bıraktı. Lem yusra bihi, onu diyor öne alamaz. Nesebuhu, onun nesebi. Yani bu insan hayatını bitirdiği vakit, ona eceli geldiği zaman kalkıp da Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şurada şu ifadesini hatırlamakta fayda var. Kızım Fatıma, baban peygamber diye bana güvenme diyen bir peygamberin ümmetiyiz. O yüzden yani amellere sıkı sarılmak lazım. Yoksa ölüm geldikten sonra bize bir kıyak yaparlar anlayışıyla yaşamamak lazım. Rabbim de inşallah bu ahlaktan bizleri uzak eylesin. Dostlarının güzel kıymetini anlamayı bize nasip eylesin. İnşallah bir hadis-i şerif okumuş olduk ve hadis-i şerifimiz de bitti. Rabbim günümüzü hayırlı mübarek eylesin. Selamun Aleyküm.